Evet arkadaşlar, güzel bir günden hepinize merhabalar. Bugün hipermarketler zincirine geldik. Bakalım içeride market fiyatları ne kadar? Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar, Hadi Gari kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İtalya'da hipermarketlerdeyiz. Bakalım fiyatlar ucuz mu, pahalı mı? Birlikte karşılaştıralım. Türkiye ile kıyaslayalım. Fakat bunları kıyaslarken birim hesabı yapalım. Yani 1 TL 1 euro olarak hesaplayalım ve bu ürünleri buna göre değerlendirelim. Bakalım marketlerde neler var, fiyatlar ne kadar? Hep birlikte gezelim, inceleyelim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, markete girerken market kartınızda böyle bir cihaz alabiliyorsunuz. Bu cihazda alışveriş arabanıza koyuyorsunuz. Göremediğiniz fiyatları, gramajlarını ve ürün alışverişinizde bittiği zaman buradan toplam alışverişinizin tutarını görüp gidip kasiyersiz kasada ödeme fırsatınız var. Tekrar bunu da yerine koyuyorsunuz ödemenizi yaptıktan sonra ve sırada beklemiş olmuyorsunuz. Evet, videomuzu ilk olarak elektronik bölümünden başlamak istedim. Burada Bluetooth kulaklıklar var arkadaşlar. 10 Euro'dan başlıyor. 50 Euro'ya kadar Bluetooth kulaklıkları bulmak mevcut. Android telefonlar için. Arkadaşlar, böyle bir kulaklık buldum. Çok hoşuma gitti. İster arabanızda çakmaklıktan şarj edebilirsiniz. İsterseniz üzerinde USB çıkışları da var. Bu şekilde de şarj edebiliyorsunuz. Bakın şöyle resimden göstereyim. İki tane USB portu var. Buralardan da şarj edebilirsiniz adaptörünüzle. Fiyatı da 25 euro. Gayet uygun fiyatı. Evet arkadaşlar, burada da GoPro bölümü yapmışlar. GoPro'nun malzemeleri, GoPro kameralar. Burada bir tane GoPro 7 var. 399 euro demişler. Burada aynı şekilde GoPro'lar mevcut. Bu GoPro 9'muş arkadaşlar. GoPro 9 479 euro. Burada bir adet gimbal var. Fiyatı 100 euroymuş. Oldukça da çok güzel, hareketli, ileri geri ve 360 derece dönebilen bir mekanizması var. Arkadaşlar, burada da televizyonlar var. Ama görmenizi isterim, QLED televizyonlar ve sadece ekrandan oluşuyor. Yani gördüğünüz gibi televizyon sadece cam. Yani bu kadar ince yani.
Fiyatı 1299. Burada 1400, 1500 lira diyelim buna. 1500 lira olan var. Bu da şu anda sanırım indirime girmiş. O yüzden indirime girdiği için bu fiyata düşmüş. Arkamızda tekrar televizyonlar var. 1500 euro, 1300 euro. Daha uygun televizyonlar yok mu? Tabii ki var. Burada göreceğiniz gibi fiyatlar böyle. Ama markalar da güzel tabii ki. 549. Farklı markalarda daha uygun televizyonlar bulmak mümkün tabii ki. Çok fazla kalite aramıyorsanız. Samsung'un da var. 199 euroya. Bunlar da çok küçük televizyonlar değil. 279 euro. 329 euro. 259 euro. Arkadaşlar, elektronik bölümündeyken küçük ev aletlerinden ve buzdolaplarından, çamaşır makinelerinden, beyaz eşyalardan size bahsetmek isterim. Burada yine tekrar birim hesabı yaparak da karşılaştırma yapabilirsiniz. Mesela şu gördüğümüz buzdolabı 950 birim. Samsung bir buzdolabı var. 600 birim diye. Bakın burada Beko marka da var arkadaşlar. Bu da 700 birimmiş. Farklı markalardan farklı fiyatlara buzdolabı almak mümkün tabii ki. Küçük ev aletlerine bakalım isterseniz biraz da. Mesela bir el blenderı. Arkadaşlar 51 birime de var. 34 birime de var. Gördüğünüz gibi böyle 18 birime de var. Farklı markalarda farklı ürünler. Evet, böyle meyve sıkacakları var. 37 birime de var. Kapsamlı olduğu sürece fiyatlar yukarı doğru çıkmakta tabi. 159, 149, 170 birim. Evet arkadaşlar, burada da çamaşır makineleri var. Hadi bunların fiyatlarına da bakalım. Evet, örnek olarak burada AEG marka bir çamaşır makinesi var. 499 birim. Bir tane Whirlpool var. 519 birim. Bir tane Samsung çamaşır makinesi var. 550 birim arkadaşlar.
Arkadaşlar mikrodalgalara da bakmak istedim. Burada vintage bir modelimiz var. 74 birim. Farklı 99 birime var arkadaşlar. Markalar değiştikçe fiyatlar da değişiyor. 89 birime var, 149 birime var, 179 birime var. Şu ana kadar en yüksek gördüğüm bakalım 369 birimle Whirlpool. Arkadaşlar burada bakalım. Şu benim en çok merak ettiğim yeri sürüp süpüren, kimse olmadan, kimseye ihtiyaç duymadığı bir elektrik süpürgesi vardı. 499 birim. 699 birim. Evet arkadaşlar, burada da kişisel bakım malzemeleri var. Ve marketimize kaldığımız yerden devam edelim istiyorum artık. Burada botanik bölümü var. Marketin girişinden sonuna kadar arkadaşlar botanik bölümü var. Yeşil hastası insanlar. İşte limonlar, mandalinler, portakallar. İster kendiniz ekin, ister kendiniz buradan alın. Yiyin hesabı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz da alışveriş yapalım. Dondurulmuş patates aldım bir tane. Bunun fiyatı 2 lira 30 kuruş. Yani 2.30 birim. Makarnanın içine koymak için deniz mahsulü aldım. İçinde karides, midye ve benzeri deniz ürünleri var. Bunun da fiyatı 2.39 birim. Bir tane de pizza aldım. Orta boy. Bunun da fiyatı 1.75 birim. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar sütün fiyatı da 89 kuruş. Hatta light sütün fiyatı da 79 kuruş. Burada gelmişken meyve suları da var. 1.49 birim. Hemen bakalım bu neymiş? Kırmızı portakal. Burada da var. Buradaki de karışık. Karışık meyve suyu arkadaşlar. Bu da 1.49. Hemen suyun fiyatına bakalım. 1.29, yani 29 sent. Kaç litreymiş? 1,5 litresi. 1,5 litre suyun 29 sent arkadaşlar. Burada da bisikletler gördüm. Bisikletlerin fiyatlarına bakalım. Hemen 140, 149 birim, 150 birime güzel bir bisiklet almak mümkün. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Dağ bisiklet olarak da var. İkisi de aynı fiyat arkadaşlar bunların.
Ayrıca bisikletle ilgili tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Pompa, lastik ve benzeri şeyler, tüm ürünler mevcut. Baştan sona kadar bisiklet ürünü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane diş macunu alalım dedim. Fiyatı 1 euro. Bir tane diş fırçası, ortalama bir diş fırçasının fiyatı da 1.89. Arkadaşlar bunların fiyatları da bu diş fırçalarının fiyatları da yaklaşık 23 birim arkadaşlar. 18 birimle 23 birim arasında değişiyor. Arkadaşlar ortalama şampuan fiyatları da bunlar böyle 1.87 Clear. Head and Shoulders var arkadaşlar. Şöyle en büyükleri, en babaları 6.99. Böyle pantenler falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunların fiyatları da 3 euro, 4 euro. Bu şekilde değişiyor. Bunların fiyatlarımıza bakalım. Arkadaşlar şimdi de Nutella'ların, yani çikolatalı ürünlerin olduğu yere geldik. Burada minik Nutella'lar var arkadaşlar. Bunlar böyle altılı satılıyor. 6 tanesi 1.29. Böyle küçüklüğüne göre değişiyor fiyatları. Bunun fiyatı arkadaşlar 2.45. Şöyle 450 gram olanlar var arkadaşlar şunlar. Bunların fiyatları 3.59. 900 gram olanların fiyatları arkadaşlar 5.99. Burada 750 gram olanlar var arkadaşlar. Bunlar da 5.69. Arkadaşlar bu İtalyanlarda çok fazla çay kültürü yok sanırım. Burada tanıdık olduğu için sadece Lipton'un fiyatını veriyorum. 5.99. Başka bir ürünün fiyatını çekmek istemedim işin açıkçası. Bir de kahve olayına girmek istemedim. Çünkü çok karışık arkadaşlar bunların kahveleri. Burada tanıdık oldu diye şimdi sadece bir de Nescafe'leri çekeyim dedim. Fiyatları görüyorsunuz. 4 birim 5 birim değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bisküvi bölümü var. Nutella'ların bisküvileri de var burada. Atıştırmalıkları. Bunlar da 3 birim. Burada farklı atıştırmalıklar var arkadaşlar.
Çok gezdirmek isterdim ama çok karışık. Evet arkadaşlar, burada da çikolataların olduğu bölüme geldik. Burada da çikolatalar 89 kuruş. 89 cent. 2 euro. Gördüğünüz gibi güzel çikolatalar var. Burası böyle komple çikolata arkadaşlar. Şekerler, çikolatalar. Evet arkadaşlar, şimdi içeceklerin olduğu bölüme geldik. Burada dörtlü kolalar var. Bu dörtlü kolalar 3 euro arkadaşlar. Böyle farklı farklı Pepsi'ler, kolalar, cam şişe kolalar. Mesela şu cam şişe kola 1.60 arkadaşlar fiyatı. Burada kan portakalı varmış. Burada değişik enerji içecekleri, içecek ürünleri mevcut. Arkadaşlar şu cips burada fiyatı 2.29 arkadaşlar. Şöyle sülale boyu 2.29. Burada 99 kuruşa da var arkadaşlar. Aynı büyüklükte cipslerden. Burada meyve suları var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 1.93. Şu A101'e gelen bir market arkadaşlar. Türkiye'de 1.93. 1 euro, 1 euro. Arkadaşlar 1 euro, 2 euro burada meyve suları. Öyle pahalı şeyler değil yani. Evet arkadaşlar, şimdi bira fiyatlarına bakalım. Burada bira fiyatları 1 euro ile 3 euro, 4 euro arasında değişiyor. Burada mesela örnek olarak Bavyera birası, Hollanda'nın birasıymış arkadaşlar bu. 79 cent. Şu biranın markasına bakalım. 1.36. Bir de bizim Tuborg'a bakalım arkadaşlar. Tuborg var mı burada? Tuborg var. 1.08. Çeşitli markalardan gösterelim. Beck's var. 1.42. Büyüklerden 1.76. Arkadaşlar şu şişe hoşuma gitti. Bu da bira. Zeytinyağı şişesi gibi arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bunu ileride zeytinyağı şişesi olarak da kullanabilirsiniz. Biraz daha incesi var. Güzelmiş yani bunlar. Geri dönüşüm gibi kullanabilirsiniz evde zeytinyağı şişesi olarak. Arkadaşlar şaraplar 4 euro 5 euro civarında değişiyor.
Şurada viskiler var arkadaşlar. Şöyle kocaman 3 litreymiş arkadaşlar bu. 79.90 birim. Bu 1,5 litreymiş, 40 birim arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Değişik içkiler var tabi. Şöyle değişik içkiler de var arkadaşlar. 23 birim, 64 birim ama bunlar çok büyük. Arkadaşlar burada Baileys satıyorlar. 9.99 yani 10 euro. Baileys 10 euro arkadaşlar. Burada farklı bir reyon var. Martini 6.79, 7 euro. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunlara da sanırım shot diyorlar. Bunlar da 2 euro arkadaşlar. Kulaklar çınlasın. Ferdiciğim içeride bunlar. Ferdiciğimin içtiği shotlar burada arkadaşlar. Ferdi benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Kulakları çınlasın. Kendisi İzmir'de oturuyor. Bunları çok sever o. Koca adam, seni seviyoruz. İtalya'dan selamlar Ferdi'cim. Bu reyonu senin için çektim Ferdi'cim. Arkadaşlar burada da 3 harfler var. Anlayan anladı. Bunların fiyatları da farklı farklı. Evet, burada da viski reyonu burası da. 5 Euro'dan bir başlıyor arkadaşlar. 51 Euro. Ortalama bir Johnnie Walker'ın fiyatı 29-30 birim civarı. Farklı farklı değişiyor. Evet bakalım. GB ne kadarmış? 10 euroymuş arkadaşlar burada. Arkadaşlar vodkaları da gözden kaçırmak istemedim. Burada da şu arkadaşlar 1 litre vodka 7.35, Absolut 7 9.79 arkadaşlar. Smirnoff var 10.20. Değişiyor arkadaşlar fiyatları. Eligua. Belvedere var arkadaşlar. Arkadaşlar et ve et ürünlerine pek fazla girmek istemiyorum. Tüketmediğim için fiyatlarını merak etmiyorum işin açıkçası. Yani ucuz. 3 euro, 4 euro fiyatlarını gösterebilirim ama çok da bizler için uygun değil. Çünkü helal kesim değil. O yüzden buraya onu es geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar deniz ürünlerine bakmak istedim. Aynı deniz ürünleri burada da var tabii ki. Kocaman ahtapot. Şu gördüğünüz ahtapot 9 euro arkadaşlar. Şöyle kalamarlar falan var. Bunlar da 4-5 euro civarında. Şöyle göstereyim size. Bu tüm ürünleri burada böyle hazır pakette bulmak mümkün. Arkadaşlar çok fazla markette böyle peynir, sebze ağırlıklı gezmek istemiyorum. Çünkü burası gerçekten çok büyük bir market. Kimseye de kameraları rahatsız etmek istemiyorum. Benim dikkatimi çeken, sizin de merak ettiğiniz ürünleri çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 1.69'a 89 kuruşa 1.49. Şöyle 30'lu yumurta var arkadaşlar. Bunun fiyatını göremedim. Hemen bakalım kaç paraymış. 5.49'muş arkadaşlar bu 30'lu yumurtanın fiyatı. Arkadaşlar en sonlarda da tavuğu çekmek istedim. Bütün tavuğu 3.50'ye satıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar balık fiyatları da böyle. 6 euro, 14 euro, 5 euro. Şöyle bakın arkadaşlar. Antenli mercanlar bile 16 birim, 23 birim. Burada çipra var arkadaşlar. Çipra'nın kilosu da şu anda şöyle göstereyim size. Şöyle bakalım. 5.90 arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna gelmek istedim. Size daha çok şeyler göstermek isterdim bu marketten. Fakat telefonumun depolama kapasitesi kısıtlı. İlerleyen videolarda inşallah daha uzun videolar çekmek isterim. Size peynirler göstermek isterdim, pastalar göstermek isterdim, farklı şeyler göstermek isterdim. Ama gördüğünüz üzere yani burada karnınızı çok uygun fiyatlara doyurmanız mümkün. Ev alışverişinizi çok uygun fiyatlara yapmanız mümkün. Şimdilik sağlıcakla kalın. İtalya'dan sevgiler. Hadi Gari Avrupa kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.